Herkese merhaba. Bugün Antalya'dan yola çıktık. Günübirlik olarak Demre'den kalkan Kekova Batık Şehir tekne turu için yola çıktık. Demre'ye geldikten sonra Çayağzı Limanı'na doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ki burada bulunan Andriake Antik Kenti'ni daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Şimdi Çayağzı Limanı'ndan çıkılan Kekova Batık Şehir turuna gideceğiz. Limandan girdikten sonra burada bir sürü günübirlik tekneler var. Bizim yıllardır tercih ettiğimiz Neşko Yat'a gidiyoruz. Tabii gitmeden önce mutlaka rezervasyon yaptırmak gerekiyor. Sezonda özellikle çok yoğun oluyorlar. Sabah altıda çıktığımızda Antalya'dan buraya saat onda yetişmiş oluyoruz. Tur da on ile on buçuk arasında hareket ediyor. Aslında Kaş tarafından da çıkılıyor bu tura ama biz o taraftan da çıktık, buradan da çıktık ve son olarak Demre'de karar kıldık ve yıllardır sadece Demre'den bu tura çıkarız. Ve sadece dediğimiz gibi Neşko teknesiyle çıkıyoruz. İki adet tekneleri var. Bugün büyük tekneyle çıkıyormuşuz. Hemen size şöyle teknenin içerisinde göstereyim. Öğle yemeği dahil, içecekler ekstra. Her tekne turunda olduğu gibi tavuk ya da balık seçebiliyorsunuz. Ekstra yanında birçok mezesi ve e, ara sıcak yemekleri bulunuyor. Gerçekten çok lezzetliler. Şimdi vakit kaybetmeden turumuza başlayalım. Turumuzu kaptanımız anlatacak. Hemen ona sözü devrediyorum.
Kekova Adası. Sağ tarafta görmüş olduğunuz yer ise Simena tarihteki ismi. Günümüzdeki ismi ise Kaleköy olarak geçiyor orasının. Bir de limandan ayrılmış olduğumuz Demre Çayağzı Andriake Yat Limanı. Yani bulunmuş olduğumuz coğrafyanın tümü Kekova coğrafyası olarak geçiyor ama adası dendiği zaman ise hemen sol tarafta görmüş olduğunuz ada Kekova Adası. Burası on sekiz kilometre uzunluğunda, beş yüz metre genişliğinde ve dört buçuk kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip. Milattan önce dördüncü yüzyılda bu ada ile karşı tarafın birleşik olduğu söyleniyor. Ve büyük bir deprem sonucu burası ayrılıyor ve deniz meydana geliyor. Ve burada iki dönem geçiyor. Bir Likyalılar, bir de Romalılar dönemi geçiyor ve Likyalılar dönemine ait çok da fazla ayrıntılı bilgiye sahip değiliz. Sadece o zamanlarda herhangi bir dine tapmadıklarını biliyoruz ve ateşin kutsal olduğunu düşünüyorlar. Ve kendi ulusal ve egemenliklerine herhangi bir zarar geleceğini anladıkları zaman ortaya ateş yakıp ateşe atlayıp intihar. Ve bu şehrin büyük bir bölümü altmış metre suyun derinliğinde olduğu söyleniyor. Yani iki adanın tam ortasında altmış metre bir derinlik var. En büyük kısmının ise orada olduğu söyleniyor. Ve kıyıya doğru baktığınız zaman ise evlerin göçük altında kalan temellerini de görebilirsiniz. Ve şimdi sizlere bazı önemli noktaları güneşi aynayla yansıtarak göstereceğiz. Hemen sol tarafta ışığı takip ederseniz eğer bir tane sarnıç göreceksiniz bakın. Yağmur sularını sarnıçlarda biriktirerek içme suyu olarak kullanıyorlar. Şimdi ise aşağı doğru uzantılı geniş kanallar göreceksiniz. Görmüş olduğunuz geniş kanalların tümü kanalizasyon amaçlı yapılanlar ve yukarı taraflara doğru baktığınız zaman ise dar kanalları göreceksiniz. Onlar ise yağmur sularını biriktirmek için yapılan su kanalları. Hemen sol tarafta evin bir odasını göreceksiniz bakın ışığı takip ederseniz. İçerisinde ise iki tane büyük odacıkları var.
Bunların içerisine taş ya da ahşap uzatıp evin ikinci katını ya da asma tavanını çıkıyorlar. Ve buradakiler evlerini hep iki katlı yapıyorlar. Bunun sebebi ise tarım ve hayvancılıkla uğraştıkları için alt tarafını hayvan barınağı yapıp üst tarafına kendileri çıkıyorlar ki taş evde yaşadıklarından dolayı kışın daha sıcak tutsun diye. Ve Batıkşehir hakkında bütün kartpostallarda görmüş olduğunuz suyun içine doğru uzanan büyük bir merdiven vardır. Hemen sol tarafta görmüş olduğunuz merdiven de o merdiven. Ve Likyalılar buraya çok fazla yerleşemiyorlar. Likyalılardan sonra buraya Persliler, Perslilerden sonra ise Romalılar geliyor ve burada Bizans dönemi başlıyor. Sadece iki buçuk kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip yerleşim alanı olarak. Şimdi sizlere tam orta kısmında bir kilise göstereceğiz. Kilise ise Bizans dönemine ait bir kilisedir. Kiliseden bu geride kalan bölümü, yani şu görmüş olduğunuz bölümün tümü Likyalılar dönemi, kilise ve kilise sonrası ise Romalılar dönemine ait. Küçük odacıkların tümü mum odaları. İçerisine mum koyup evi aydınlatmak için böyle bir sistem. Ve şimdi yaklaşmış olduğumuz yerleşim alanı ise Bizans dönemine ait bir kilise burası. Hemen kilisenin kapısını göreceksiniz. Kapının ön tarafında ise bir tane kabartma haç işareti var. Burada biraz daha yavaşlıyoruz. Fotoğraf çekmek isterseniz eğer. Hemen kapının ön tarafında şöyle takip ederseniz. Ve Romalılar döneminde ise artık burası daha da çok gelişiyor. Artık kekik yağı sıkarak, zeytinyağı sıkarak ve buraya denizcilik geliyor ve denizcilikle uğraşmaya başlıyor ve daha çok zengin bir millet haline geliyorlar. Tekrardan ışığı takip ederseniz bakın iki tane sarnıç göreceksiniz. Bir tanesi burada, öbürkü de hemen sağ tarafında. Görmüş olduklarınız ise kireç kuyuları. O zamanlarda tifo, veba gibi hastalıklar fazla olduğu için insanlar kireç yatırıp hastalığın geçmesini sağlıyorlar. Ve yukarı taraflara doğru baktığınız zaman ise evlerin daha büyük ve gelişkin olduğunu göreceksiniz. O zamanlarda kanalizasyonları hep aşağı doğru akıttıkları için zenginler hep yamacın üst tarafında, fakirler ise hep aşağı tarafında kalıyorlar. Ve Kekova ismini ise kekik ve keklikten, yani kekik ova, keklik ovadan kısaltılarak bütün harita ve kitaplara Kekova olarak yazılıyor. Ve buradaki kalıntıların birçoğu İstanbul'daki Rahmi Koç Müzesi'nde sergileniyor. Tekrardan su oluklarını göreceksiniz bakın. Hemen şu yeşilin olduğu yer suyun biriktiği su sarnıcı. Evin sadece bir çatısını göreceksiniz bakın. Ön tarafı ise göçük altında kalan bölümü. Bakın ışığı takip ederseniz eğer. Burası kekik yağının ve zeytinyağının damıtıldığı yer. Günümüzdeki yağ fabrikası olarak bilinmektedir burası da.
Şehre girmeden önce hamama giriyorlar ve daha sonra şehre çıkıyorlar ki herhangi bir hastalık bulaştırmayalım diye. Ve değerli konuklarımız, şimdi Batıkşehir'in en son kısmında ise küçük bir tane liman göreceksiniz. Asıl limanları ise Andriake, yani bizim limanından ayrılmış olduğumuz yer olarak bilinmektedir. Ve burasını tampon bölgesi olarak kullanıyorlar. Yani kekik yağını ve zeytinyağını burada küçük sallara bindirip en büyük limanları Andriake. Değerli konuklarımız, tekrardan sol tarafa doğru baktığınız zaman ise bir koy göreceksiniz. Bakın burası limanın depolama alanı. Tam orta kısmına doğru baktığınız zaman ise bir mahzen göreceksiniz. Burası ise şarap mahzenleri ya da buğday mahzenleri olarak biliniyor burası da.
Burası da sonda bulunan küçük limanın olduğu yer. Depremden dolayı hepsi suyun altında kaldığı için bize bu kadar yeri görmek nasip oluyor. Bu arada teknenin içerisinde aşağıya gösteren kameralarla birlikte içerisinde bulunan amforaları da televizyonlardan izleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi buralarda yüzmek yasak, ancak böyle kanolarla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Hemen Batıkşehir'in karşı tarafında bulunan Kaleköy'e gideceğiz. İkinci önemli noktamız aslında burası. Kaleköy hakkında da ilginç bilgiler var. Dışarıdan herhangi bir taşıtla, araçla bir ulaşımı yok. Yürüyerek biraz patika yollarla ulaşabiliyorsunuz ama onun dışında asıl ulaşım aracı yaz kış teknelerle. Burası Türkiye'nin en güzel ve en pahalı köylerinden biri olarak geçiyor. Evet, en güzel ve en pahalı köyü, ancak çocuklar okula gidebilmek için ne yazık ki yaz kış demeden, yağmur fırtına demeden teknelerle Demre'de bulunan okullara gidiyor. Hastane için de aynısı söz konusu. Çünkü köyde hastane ya da okul bulunmuyor. Bu yönden biraz dezavantajı var tabii ki. Ancak buranın yerleri zaten bu duruma çok alışık. Tekneden indikten sonra bir saat mola hakkımız var. Bu bir saatte isterseniz kaleye çıkabiliyorsunuz, isterseniz de o meşhur kartpostallarda olan kral mezarının orada denize girebiliyorsunuz. Şimdiye kadar yaklaşık belki onun üzerindedir buraya geldik. Her seferinde kral mezarının orada denize girmeyi seçmiştik. İlk defa ve sizler için aslında kaleye çıkmaya karar verdim. Yolumun üstündeki manzaraları da sizler için çekmek istedim. Kaleye ulaşmak biraz meşakkatli, özellikle yaz aylarında inanılmaz sıcak oluyor. Ancak yolumuzun sağ ve sol taraflarında köylülerin yaptığı yöresel ürünleri tadabilir ya da alışveriş yapabilirsiniz. Çok güzel plaj kıyafetleri de var. Şimdi kaleye doğru çıkıyorum. Yukarı çıktıkça o manzaranın güzelliğini gördükçe bütün yorgunluğunuzu atıyorsunuz. Çok az bir mesafem kaldı. Yukarıya doğru devam. Nefesimi kontrol edemiyorum artık.
Amacım yukarı çıkıp birazcık fotoğraf ve videolar çekmek ama biraz üzülüyordum. Tek başıma yukarı çıktığım için hiçbir görsel çekemeyeceğim diye. Ama o kadar çok kişi vardı ki yukarıda fotoğraf çeken. Ben de onlardan ricayla hemen çektim. Size şimdi kalenin manzarasını göstereceğim. Çok iyi. Çok çok iyi. <laughs> Bakar mısınız? Bu arada bu kartpostallarda bulunan e, kral mezarı şu. Orada da denize giriliyor. Aşağı doğru ineceğim inşallah. Buraya aşık oldum. <laughs> Ben Kaleköy'e çok gel- geldim daha önce. Yani çok geldik. Ama o sırada hiç böyle fotoğraflar, ya buraya çıkmamıştık. Burada fotoğraflar çekmemiştim o yüzden. Şimdi çıkmışken çekeyim dedim bol bol. <laughs> O yüzden çok bir şey anlatamadım ama şurası çok güzel. Şimdi kaleden inişe geçtik. Çok güzel fotoğraflar çektik. O yüzden çok mutluyum. Şimdi inerken size buralar hakkında da bilgi vermek isterim. Şimdi inişe doğru geçtim. O kadar terledim ki aşağıda denize girmek istiyorum. Sonra biraz da bir el yapımı dondurma. Bir de buranın şeyi çok güzel. Ee, fesleğenli limonata yapıyorlar. Ee, burada tattıktan sonra hiçbir yerde bulamadım bu lezzette. Çok güzeldi. Onu da içeriz. Çünkü hak ettik mi? Bence hak ettik. Tabii ben fotoğrafların güzelliğinden buraları daldım. İnişte geçerim dedim. Şimdi buraları da şöyle çekeyim size. Her yerinde harika manzaralar var. Gerçekten e, Türkiye'nin en güzel köylerinden ve en pahalı köylerinden bir tanesi burası. Bence hakkını da veriyor denebilir. Ben fark etmeden bir saatimi kalede geçirmişim. O yüzden kral mezarının orada denize giremedim. Bu arada burada birçok pansiyon var. Oralarda da konaklayabilirsiniz ancak birazcık pahalı. Batıkşehir ve Kaleköy'den sonra e, durağımız Esmeralda Koyu. Burada hem yemek hem de yüzme molası veriliyor bir saat. Çok güzel suyu, şöyle maviliğini göstereyim. Deniz içi harika. Şimdiki durağımızda Burç Koyu'ndayız. Buranın hemen şu ilerisinde gördüğünüz demir kapılı olan yerin oradan kükürt çıkıyor. Kükürtlü su var. Ee, işte <laughs> peeling yapmak isteyenler veya işte o tarafa yüzmek isteyenler kıyı direkt oraya gidebilir. Buranın da harika bir suyu var. Çok güzel. Şimdi bir diğer koya geçiyoruz. Üçüncü yüzme molamız ise Gökkaya Koyu'ndayız. Burada isterseniz yüzebilirsiniz, isterseniz de su sporları yapabileceğiniz kişiler bulunuyor. Şu anki fiyatı kişi başı üç yüz lira. Burada da bir saat duruyoruz. Daha sonra yola devam edeceğiz. Hemen şöyle buz gibi sulara bir atlayalım ve tekrar devam ediyoruz.
Burası da fokların e, yavrularını emzirdikleri mağara. Mavi mağara olarak geçiyor. E, buranın içerisinde yüzmek ya da girmek yasak çünkü dediğimiz gibi fok balıkları var. Bizim de ülkemizde bir tane varmış. Buraya yavrularını emzirmek için giriyormuş. Çünkü diğer e, hayvanlar emzirmek için dışarı çıkması bile fok balıkları dışarı çıkarak emzirmesi gerekiyormuş. Geriye son bir tane yüzme molamız kaldı. O da aslında bizim başlangıçta yer alan Çayağzı Limanı'nın hemen orada olan bir yer. Suyu çok soğuk. O yüzden şimdiye kadar ben bir kere girdim. Onun dışında girmedim. Ama orada da bizi çok güzel bir sürpriz bekliyor. O yüzden o sürpriz için oraya uğramayı çok istiyoruz. Biraz da heyecanlıyız. Bakalım görebilecek miyiz? Şimdi de son koyumuz olan Çayağzı plajındayız. Aslında biz buradan çıkmıştık. Yani hemen limanın karşı tarafında bulunuyor. Son koy burası. Buradan da geri oraya dönüyoruz. Buranın suyu diğerlerine göre daha soğuk. Hatta buz gibi. Ben buraya hiç girmeyi tercih etmiyorum. Daha çok karate karetalar var. Onları bekliyoruz hatta gelsin diye. Belki gelirler.
Sanırım bugün iyi bir çocuk olduk ve karette karetalar bize göründü. O kadar heyecanla bekliyorduk ki acaba gelecek mi diye. Çünkü genelde diğer yüzme molalarında ya da Kaleköy'de de görünüyorlardı ancak yoklardı. Bu arada nesilleri biliyorsunuz ki tehlike altında olduğu için önceden ekmekle ya da birkaç şeyle besleme yapılabiliyorduk. Şu an artık kesinlikle yasak. Ki bence de bu gayet doğal. Şöyle bir şey var. Denize girip karettalarla yüzmesi gerçekten eşsiz bir deneyim. Tekne turumuzun sonuna geldiğimizde böyle bir manzarayla karşılaşmak gerçekten çok güzeldi. Son olarak bize bir de kafasını çıkararak selam verdi. Daha sonra da denizin maviliklerinde kayboldu. Ve bir turumuz daha çok güzel anılarla çok keyifli olarak geçti. Sizlere de elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca yolumuzun üzerinden geçerken birkaç güzelliği de çektim. Onları da bu videonun sonuna ekledim. Onlara da bakabilirsiniz. Çok güzel yerlerde.
Demre Finike arasındaki bu yer mağaralı koy. Burası yasak ama kıyı tarafında girebilirsiniz denize.
Finike'ye değinmeden geçemeyeceğim. Yıllarca o kadar bir gelişme sağladı ki buraya her geldiğimde sanki bir Bodrum'a giriyormuşum hissi uyandırıyor bende.
Son olarak Finike ile sizlere veda etmek istedim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşmak üzere.